Hakpar gereksiz ihtiraslara kurban edilmemelidir. Kürt siyasetinde iki bin iki yılında bir birlik projesi olarak iyi bir motivasyon ve heyecan ile kurulan Hak ve Özgürlükler Partisi Hakpar, daha kurulduğu ilk günlerde Kürdistan kamuoyunun dikkatini çekmeyi başarmıştır. Hakpar, yurtseverler arası farklı siyasal görüşlerin bir arada çalışabilme fırsatını oluşturmuş ve bunun mümkün olduğunu parti pratiğinde göstermiştir. Kürdistan siyasetinin sembol isimlerinden olan ve muhafazakar demokrat görüşleriyle bilinen Sayın Abdülmelik Fırat ile sosyalist dünya görüşüne sahip Sayın Kemal Burkay gibi farklı anlayışlar Hakpar'da genel başkanlık yapmış ve partinin bütünlüğü korunabilmiştir. Hakpar bu anlayışı ile çok önemli bir işlevi yerine getirmiştir. Hakpar daha kuruluş döneminde Kürtçenin her alanda resmi dil olarak kullanılması için önemli bir siyaset izlemiştir. Mevcut yasaklamalara aldırmadan siyasi partiler kanununu tanımayarak karşıt eylem ve etkinlikler düzenlemiştir. Hakpar kuruluşunu bu başlangıçla yaparak geleceğe ilişkin umutları güçlendirmiştir. Hiç kuşku yok ki Hakpar bu anlayışıyla mevcutlar içerisinde Kürtlerin geleceğini en iyi programlaştıran ve çözümleri sunan bir partidir. Bu nedenle Hakpar'ın Kürtlerin geleceğinde söz sahibi olacağına dair umudumuzu korumaktayız. Kuşkusuz ki Hakpar'ın seçimlere girme hakkını kazanması elbette çok önemliydi. Ancak seçimlerde alınan başarısız sonuçların nedenleri konusunda mevcut yönetim pişkin edalar takındı, ezberlenmiş gerekçeler tekrarladı. Bu konuda gerçekçi, doyurucu ve nesnel gerekçeler gö- gösterilemedi. Tüm bunlar bir yana mevcut yönetimin seçime girme hakkını elde etmek bahanesiyle Kürdistan'daki tüm örgütlerin düşmesine seyirci kalması, bölgede fiilen ayakta kalan il örgütü bile bırakmamış olması manidardır ve kabul edilemez. Bu durumu mevcut yönetimin sahiplenerek savunması da ayrıca bir akıl tutulmasıdır ve anlaşılır bir şey değildir. Hakpar hiçbir dönemde kurumsallıktan bu kadar uzaklaşmamıştı. Bugünkü mevcut yönetimin kullandığı üslup hiçbir dönemde bir, e, bu partide kullanılmamıştır. Bu duruma dikkat çekmek istiyoruz. Ne yazık ki bugün gelinen noktada mevcut yönetimin iki yıllık iktidarında partimize ben merkezci bir anlayış hakim kılınmıştır. Geçmişin zorlu süreçlerinde partimizi ayakta tutmayı başarabilmiş genel başkanlarımızın ve eski yöneticilerimizin deneyimlerinden ve birikimlerinden istifade edilmemiştir. Partimiz saydamlıktan uzaklaşmış, üyelerimizin haber alma özgürlüğü ellerinden alınmıştır. Yönetim gibi düşünmeyen arkadaşlarımızın parti içindeki gelişmelerden haberdar edilmesi bilinçli olarak engellenmiştir. Partideki çoğulcu yapı zedelenmiş, parti giderek tek renge mahkum edilmiştir. Partide yaratılan ekonomik vesayet partiyi doğru politikalar üretmekten uzaklaştırmıştır. Parti yeni üye bulmakta zorlanmış, mevcut üyeleri de yer değiştirerek muhalif delegeleri sözüm ona örgütlenmeyi tamamlamak için yerinden etmiştir.
Bugünkü parti yönetimi giderek dar görüşlü bir anlayışa yönelmiştir. Bu dar görüşlülük hizipçiliğe çanak tutmuştur. Sosyal medya mecraları doğru, doğru değerlendirilmemiş, yönetime aykırı sanılan yazılar yayınlanmamış, sansür edilmiştir. Parti tabanı böylece eleştirilerden yoksun bırakılmıştır. Parti içi demokrasi yok edilmiş, parti kimi yetkililerin iki dudağı arasındaki talimatlara mahkum bırakılmıştır. Parti yönetimi sorunların çözümü konusunda diyalog yolunu tercih etmemiş, kendisi gibi düşünmeyen herkesi tehlike olarak algılamış ve önlerine kulaklarını kapatmıştır. Parti küçük olsun ama benim olsun anlayışına çekilmiş ve bunun için bilinçli tasarruflarda bulunulmuştur. Partide bazı eski yeni yöneticiler kırmızı çizgiler çizilerek partiye ağır yaralar verdirmiştir. Binbir güçlükle oluşturduğumuz Erbil ofisimiz etkisiz hale getirilmiş, bundan ötürü o alanda partinin prestiji zedelenmiştir. Hakpar kuruluşundan itibaren fiili genel merkezin Diyarbakır olacağı ilkesini koymuş, genel merkezin bir yasal zorunluluk nedeniyle Ankara'da olacağı kabul edilmiştir. Hal böyleyken Diyarbakır ve birçok Kürt kentinin delegelerinin birçoğu olmadan kongre yapmak akıl alır bir şey değildir. Hele hele Diyarbakır'ı herhangi bir kent gibi değerlendirip bunu en üst düzeyde dillendirmek bu partinin kuruluş felsefesinden uzaklaşmak anlamına gelir.